Bu dünyanın en büyük parçalayıcısı ve bu Lamborghini içine düşmek üzere. Ayrıca bir köyü bombalayacağız. Bir Lamborghini'ye tankla ateş açacağız ve bu mağazayı dünyanın en büyük dominosuyla yıkacağız. Deneylerimizin yalnızca ilki bu. Videomuza bayılacaksınız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Çok çılgınca olacak. Pekala, düşüyor, düşüyor. Hadi. Tamam, devriliyor. Gerçekten devriliyor.
Koşsak mı acaba?
Oh.
Çarpmayı duydun mu?
Oh. Oh, düşüyor.
Oh!
Pekala, o dünyanın en uzun dominosuydu.
Oh! Oh!
Ama en uzun domino artık bu.
Oh! Hadi, hadi.
Hadi!
Oh!
İşte domino düşüyor.
Aman tanrım.
Hadi.
Bu deliceydi.
Çok yakındık.
İnanılmazdı. Harikaydı.
Bu videomuzda yapacağımız en havalı şey bile değildi. Gelmiş geçmiş en büyük YouTube patlayıcıyı patlatacak.
Wow!
Bir roller coaster'ı raydan çıkaracağız. Daha neler neler. Hadi bir sonraki deneyimize geçelim.
Evet.
Bugün daha çok deneyimiz var ve şimdi bir köyü devasa bir creeper patlayıcıyla havaya uçuracağız. Görmüş olun, insan boyutundaki hali böyle görünüyor.
Oh!
Oh!
Huu!
Aa, tamam ama biz 50 kat büyüğünü patlatacağız. Steve, önceki Creeper'dan kurtulmuştun ama bundan kurtulabilir misin emin değilim.
Ha, Steve hayatta kalamaz mı yani?
Mümkün değil. 50 kat büyük olsa da 200 kat fazla TNT mevcut.
Peki Steve.
Tamam, sığınağa doğru gidelim.
Peki Steve.
Hadi Steve'i boşluğa uğurlayalım. Bu Creeper'ın ne kadar büyük olduğunu bilin istiyorum. Steve'in boyu benden uzun.
Yaklaştı.
Bu devasa bir patlama olacak.
Tehlikeli bölgedeyiz.
Yaklaşıyor. Çok az kaldı.
Ne zaman olacak bilmiyorum.
Çok korkuyorum.
Oh. Oh! Aman tanrım. Aman tanrım.
Resmen dilim tutuldu.
Aklım almadı doğrusu.
Bu çok acayipti.
Bunu yapabilmemiz nasıl mümkün?
Çünkü Amerika'da yaşıyoruz.
Çok yaşa Amerika.
Eğer bunu havalı bulduysanız hazır olun. Çok daha havalısı gelmek üzere. Bir sonraki deneyimiz için bir Lamborghini daha aldım. Adam, bu Lamborghini senin dostum.
Sağ ol.
Bu kadar kolay olmamalı diyorsun.
Evet, düşündüğüm tam olarak bu.
<laughs> Sana nasıl anlatsam? Geçenlerde bir askeri tank aldım diyelim. Tam 3 gün sonra yeni arabanı top ateşine tutacağım. Korumak için kredi kartımı istediğin kadar kullanmaya iznim var. Lamborghini sağlam çıkarsa yepyeni bir araban olacak.
Bu lambayı korumak için ne gerekiyorsa harcayacağım.
Yani kartımı o yüzden sana verdim.
Tamam oldu. Pekala yapacağım.
<laughs>
Aklımdan çok şey geçiyor ama özeti şu. Mermiyi durdur, Lamboyu kazan.
Adam'ın ilk hamlesi bir inşaat ekibiyle inşaat malzemeleri getirtmek ve ilk duvarını inşa ettirmek oldu.
Her duvarın benden 30 santim daha uzun olmasını istiyorum. En azından direkt vuruşları engeller. Şimdi ikinci aşama içinse bir havuz kullanacağım. Mythbusters'ın birinci bölümünde suya ateş ediyorlardı. Yani hızı kesmeme yardım etmeli.
Lambosunu tehlikeden korumak için Adam'ın yapması gereken çok şey var. Tehlike demişken dünyanın en tehlikeli roller coaster'ını aldık. Ve neden tehlikeli olduğunu merak ediyorsanız, sebebi içerisindeki bombalar. Teoride bu roller coaster'a binecek olsanız raydan çıkacağınız kesin. Ama asıl soru nereye düşeceğiniz. Bakalım raydan çıkınca ne kadar uzağa gidecek. Ve tabii başlamadan önce içine mankenler koyacağız. Millet, mankenlerinizi istediğiniz yere koyun.
Oo.
Pekala, bu tamam tamam.
Kafası sapasağlam.
Ve son dokunuş, itin. İtin itebildiğiniz kadar.
Au! Oh!
Pekala, çekilin önünden, çekilin.
İşte gidiyor.
Koş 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 koş.
Geliyor.
Çok hızlı gidiyor.
İşte oldu. Tamam, şimdi aşağı ulaşıp rampadan uçacak. Hazır olun.
İşte gidiyor. Git git git.
Vay canına.
<laughs> Mükemmeldi.
Evet.
Tamamdır, durun durun durun.
Oh.
Oh, korkutucuydu. Açıkçası daha uzağa gider sanmıştım. Aslında güzeldi ama bir daha yapalım ve patlayıcı da kullanalım. Bu kutularda kilolarca TNT mevcut. İttirdikten sonra sığınağa doğru koşun.
Söylemene gerek bile yok. Koş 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 koş, gidiyoruz.
Koşuyorum.
Hadi.
Koşun millet, koşun.
Daha hızlı.
Az kaldı.
Koş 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 koş.
Tamam, varmak üzere.
Aman tanrım.
İçeri girin.
İnişe geçti.
Harikaydı bu.
30 metre uçmamış olabilir ama en azından patlattı. Ama bu patlayıcı şimdi göreceğinizin yanında hiçbir şey. Sıradaki deneyimizde 3 kasa mevcut. 1000 dolarlık, 10.000 dolarlık ve son olarak 100.000 dolarlık birer kasa.
Bu benden büyük.
Ve patlayıcıya ne kadar dayanıklılar göreceğiz. Bunlar gerçek patlayıcı.
Buyurun.
Neden Chandler getirdi onları?
Aa, tedarikçim.
<laughs> Peki.
Dikkatlice indir. Çok görünmüyor olabilir ama burada 1000 dolar var. Her bir kasa için harcadığımızın aynını TNT için de harcadık. Hangisi kazanacak görelim. 1000 dolarlık kasa mı yoksa 1000 dolarlık patlayıcı mı? Kasanın içine yumurta koyacağım. Bakalım çırpılmış yumurtaya dönüşecek mi? Genellikle patlamalar için kablosuz fünye kullanıyoruz. Bu seferse kablolu olacak.
Neden? Oo!
Oh!
Bu beni çok korkuttu.
Kasadaki yumurta resmen yok oldu. Hadi bir de 10 kat fazla patlayıcı ve 50 kat güçlü bir kasa kullanalım. Ciddiyim. 8 santim kalınlığında çelikten yapılma bu. Bir kasa patlayıcı alın.
Patlayıcıyla Jenga oynamak gibi.
Aman tanrım.
Sanki Noel ağacına hediye bırakıyor gibiyiz.
Önceki yumurta kurtulamadı. Bakalım 10.000 dolarlık kasa koruyabilecek mi? Bir kasa bir yumurtayı TNT'den koruyamıyorsa 10.000 dolar vermeye değer mi?
Kasaların TNT'ye dayanması gerekmiyor mu ki?
Buton çok sıcak.
Basmak ister misin?
Tabii. Basıyorum. Oo.
Oo!
Ne?
Oh, vay be!
Oh dostum.
Sıradaki patlama bunun 10 katı mı?
Aynen öyle. Ki bu patlama da öncekinin 10 katıydı.
Aman tanrım, yerde çukur oluşturdu. Nolan'ın annesi buraya düştü desem inanır mısınız?
<laughs> Aman tanrım, 100 bin dolarlık kasadaki camı kırdı. Aslında kasaları birbirinden uzağa koymam gerekiyordu. Doğduğumuz andan beri merak ederiz. 100 bin dolarlık bir kasa bir yumurtayı 100 bin dolarlık patlayıcıya karşı koruyabilir mi? Birazdan göreceğiz.
Bu asırlık bir soru.
Şanslısınız çünkü cevabı öğrenmek üzereyiz.
Oh!
Çok ağır. Şu an bu kasanın çevresinde 100 bin dolarlık patlayıcı var.
Artık güvensiz olduğunu söyleyebilirsin.
Birazdan göreceğiniz gerçekleştirdiğimiz tüm patlamalar arasında en büyüğü olacak. Videolarımız o kadar çılgıncaydı ki insanlar sahte sanıyor. Bu gerçek bir patlama.
3, 2, 1.
Şehirdeki herkesi uyandırmışızdır.
Ne desem bilemedim.
Bence eyaletteki herkesi.
Yumurta sağlam mı görelim? Aman tanrım. Dostum, kasanın arkası yok olmuş.
Temeli parçalanmış. Her şey paramparça. Baksana.
Görünüşe göre her şey 16 tonluk kapağa gitmiş ve duvarlar ihmal edilmiş. Yumurtadan eser kalmadı. Eğer banka soyacak olursanız 100 bin dolarlık TNT alın yeter. Bu arada Adam bütün gece yapı işiyle meşguldü.
Şu an gecenin ikisi ama hala çok sıcak.
Sabah geri döndüğümde çok ilginç fikirleri olduğunu fark ettim. Adam, şu an gördüğümüz nedir?
Hurdalıkta çok araba var. İki sıra araba kullanacağım ve muhtemelen istifleyeceğim. Ama asıl sırrım arabaların silindir bloğunu kullanmak olacak. Arabanın yan kısmına kıyasla mermileri daha iyi bloke etmeli.
Şu ana kadar Adam 2 briket duvar, 2 sıra araba ve 3 havuz inşa etti. Hepsi Lamborghini'yi tank ateşinden korumak için. Sence Lambo'nun sağlam kalma ihtimali ne?
Lambo benim dostum. Gerekeni yapacağım.
Ama işleri kolaylaştırmak istemedim. O yüzden yarın için ilave destek getirdik. Çocuklar, getirin onları.
Hedefe ulaşmak üzereyiz. Aman tanrım Jimmy.
Şimdi 2 tank daha olduğuna göre Lambo'ya her yönden saldırabileceğiz. Adam'ın hiç şansı yok. 24 saatten az vaktin kaldı. İyi şanslar Adam. <laughs> İhtiyacın olacak.
Şaka bir yana açıkçası biraz gerildim. 3 tank olacağını bilseydim tamamen farklı bir strateji izlerdim.
Sen inşa ederken biz de tankları test edeceğiz.
Tanklar yaşasın.
Harika. Sağ ol.
Chris, bu şerifi sana veriyorum.
Tabii.
Boş ver.
Ah!
Hazırladığımız test 45 kiloluk bir kasa, bir trambolin ve kurşun geçirmez camdan oluşuyor. Ama... Gelebildi mi? Oh, buradan resmen arkası görünüyor. Bu 3 tank arasında en zayıfıydı. Adam'ın işi bitti. Adam kendi Lamborghini'sini koruma işini bitirirken biz de bir başkasını parçalayıcıya atacağız. Tabii kuvvetini kanıtlamak için önce başka şeyler parçalayacağız. Carl gönder.
Geliyor. Evet.
Bakalım ne olacak? Oh!
İşte bu.
Bu harikaydı.
Oo!
Hiç piyano sesi gibi değildi bu.
İşte bu. O piyanoyu bir sindirsek iyi olacak.
Bence de kolayı gönderin. Patlayacağına neredeyse eminim.
Oo, düşüyor.
Oh!
Oo!
Oh! Oh!
Oo!
Bu sırada ben de size Creator League'den bahsedeyim. eFuse ve 8 ayrı yayıncının sponsorluğunda bir oyun ligi. Ön sıra kombine bilet gibi ama izlemekle kalmıyorsunuz. <laughs> Aktif olarak takım kurup strateji değiştiriyor ve ödülleri bölüşüyorsunuz.
Aman tanrım.
Sırada bir Hershey's otomatı var. Yok ederek size bir iyilik yapayım.
Oo! Düşüyor.
İşte Hershey's düşüyor.
Takıldı mı?
Görünüşe göre bu devasa parçalayıcı bile Hershey's'i sindiremedi. Creator League aboneliği aldığınızda liglere etki edebiliyor, haftalık turnuvalara katılıyor ve ödüller kazanıyorsunuz. Hatta en sevdiğiniz yayıncılarla tanışmanız da mümkün. Önümüzdeki bir hafta içinde abone olarak 3 kutu Feastables kazanın.
Taşınabilir tuvaleti getiriyorum.
Bunu kullanmayı Chris'e kim öğretti? Creator League'le yayıncıların ne oynayacağına tamamen siz karar veriyorsunuz. Chris indir. Kimin hangi takımda olduğu, kuralların ne olacağı ve daha fazlası. Aa pis kok. 10 saattir bu hurdalıktayız ve ben bile o tuvaleti kullandım. Bir Creator aboneliği bir oya denk ve ligde yaptıkları her şey tamamen kontrolünüzde. Aşağıdaki linke tıklayın ve Creator League'e hemen üye olun. Şimdi bu parçalayıcı Lamborghini için temizlenirken tanklarla birer atış daha yapacağız. Adam için durumlar hiç iyi görünmüyor. Çünkü dün geceki inşaat sürecinde pek çok sorunla karşılaştı.
Bazı sorunlar yaşıyoruz. İhtiyaçlarımız var. Her yer kapalı. Malzeme alma şansımız yok. Bunlar son kalan briketler. Bunları hallettiğimize bile inanamıyorum. 3 tank imkansız olacak. Gecenin kalanında çalışmam gerek. Şu an gidip uyusam vicdanım sızlar.
Adam!
Merhaba Jimmy.
Dostum lütfen inşaat işi bitti de.
Bana 5 saat daha verir misin?
Geçtiğimiz 24 saatte Adam 20 araba daha istifledi. Yan kısımlara 4 duvar inşa etti ve 2 de devasa havuz ekledi. Bu havuzu inşa etmekle o kadar uğraştın ama doldurmamışsın.
Evet, doldurmak için vaktim kalmadı.
Zamanı kullanmayı öğrenmelisin.
Evet, haklısın.
Yo, orada çok daha az araba var. Ve aralarına da kum koymuşsun.
Evet.
Düşmesine engel olur mu dersin?
Sorun olmaz.
Dostum, yoksa Lambo'yu istemiyor musun?
İşe yarayacak, işe yarayacak.
Tamam, bu Lamborghini'yi tek parça halinde son görüşümüz olabilir.
Dayan biraz, yakında döneceğim.
Ve 20 adet gerçek tank mermisi edindim. Nasıl yaptım sormayın. Hepsi bitene kadar ateş açacağız. Bizimkiler tanklara mermileri yüklüyor. Bu mükemmel olacak.
Benimki neden bu kadar küçük?
Neden biliyorsun? İşte o an geldi. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Oh!
Oh!
Oh, havuza geldi.
Oo, isabet etti.
Hayır,
Evet, işte
Havuzu vurdum.
hayır, hayır, hayır.
bu.
İlk atışımız direkt Lambo'nun önündeki havuza geldi. Su her tarafa yayıldı. O havuzlara ne kadar su koydun? Aa, çok iğrenç.
Ateş ediyorum.
Aman tanrım.
İnancımı yitirmeyeceğim.
Şimdi hepsini birden ateşleyin. Üçünü de.
Aman tanrım.
3, 2, 1. Adam'ın duvarları buradan Lamborghini'yi görmeyi imkansız kılıyor.
Oo!
Yani cephane bitene kadar araba sağlam kaldı mı göremeyeceğiz. Huu, içimde hissettim.
Evet, hiç iyi durmuyor.
Mermi yükleyin. Chris. Carl. Nolan. Huu, oradaki savunman yetersiz gibi.
Durum hiç iyi değil. Artık ne yapsam faydası yok. Elimden geleni yaptım.
Ateş edin. Elimde çok fazla güç var.
Bugün kendime güvenim tamdı.
Bir tank ateşleyebilseniz nasıl hissettirirdi?
Artık tek umudum ıskalamaları.
Huh. Her neyse, ne diyordun? Son atış. Adam, bu sefer kaçarın yok. Ateşlemen gerek.
Kaybedeceksem adam akıllı kaybedeyim.
Tamam. Hey, o koşuyor.
Adam'ın arabasının işi bitti.
Oh, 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 oh.
Göremiyorum. Ah, göremiyorum.
İşte bu! Evet!
Hey, üstünde delik bile yok mu?
Dostum işte bu be!
Başardın!
İşin acayip yanı, arabalar mermileri durduramamış olsa da sekmelerini sağlayıp Lamborghini'den uzaklaştırmışlar.
Dostum, havuzda mermi var.
Aman tanrım!
Havuzda bir mermi var.
Lamborghini'nin tam önündeki havuz bir mermiyi durdurdu.
Evet. Sağ olun Mythbusters. Size borçluyum ve bu Lambo artık benim.
Aman tanrım, sığacak mı? Evet, sığdı.
Hey, bir şekilde hallederiz. Sorun değil, bir şekilde hallederiz.
Hey, Lambo için tebrik ediyorum.
Sağ ol Jimmy.
Hadi bir Lambo parçalayalım. Ve şimdi siz canilerin beklediği an geldi. Bu metal yığını dünyanın en büyük parçalayıcısından geçecek.
Vakit geldi mi?
Evet geldi.
Gönderin gitsin. Carl, hazır mısın?
Evet.
Gönder Lamborghini'yi.
Woo!
Bu gerginlik beni öldürecek.
Aman tanrım.
Tam ucunda duruyor.
Oh!
Aman tanrım, düştü düşecek.
Aman tanrım.
Lamborghini dünyanın en büyük parçalayıcısına karşı. İşte şimdi o.
Evet!
Şuna bak, adeta dans ediyor.
Bu gördüğüm en havalı şey.
<laughs> Dostum, burası sallanıyor. Oh, araba direniyor. <laughs>
Sanırım ittirmemiz gerekiyor.
Lambo'nun tekerleri takıldı. Yani vinçle itmemiz gerekiyor.
Oo!
Evet!
Evet, parçala,
Parçala!
Parçala!
parçala. Oh, oh, aman
Parçala!
Ah, parçalıyor.
tanrım. Tamam, parçalanmış bir Lamborghini işte böyle görünüyor. Merak etmeyin, arızalıydı. Hurdaya çıkmıştı. Abone olun çünkü inanılmaz videolar yolda ve kaçırmanızı istemem. Görüşmek üzere.